Merhabalar, ben Altar Teknoloji'den Yıldıray Kandemir. Ee, bu eğitim videomuzda size Inventor H S M'deki biraz simülasyon arayüzünden bahsedeceğim. Katı simülasyon ve çizgisel simülasyonla ilgili. Gördüğünüz üzere böyle bir iş parçamız var. Ee, sol tarafta çeşitli operasyonlar yapılmış, e, parçamızı imal etmek için. Ee, Inventor H S M'deki simülasyon arayüzündeki komutumuz sol üst köşede bulunan simulate kısmı. Parçamıza tıkladığımız zaman, e, eğer buradaki menü barda herhangi bir operasyona tıklamadıysak tamamından bir simülasyon alacaktır. Simulate kısmına tıklıyorum. Program bana burada üç adet parametre sunuyor. Display, Info ve istatistik kısmında. E, display kısmında genelde katı simülasyon ve çizgisel simülasyon ve takımla ilgili ayarların yapıldığı. Info kısmında genelde, e, takım simülasyon halindeyken hangi pozisyonda bulunduğu. Örneğin rapid hızı, devre ilerlemesi hangi koordinatta bulunduğu, operasyonla ilgili tanımlamalar, o yüzey frezeleme olduğu, hangi takımın kullanıldığı, e, kısım burada. Verification kısmında da e, simülasyon anında burada detect collision kısmında şu an none yazıyor. Simülasyon başlattıktan sonra eğer siz burada bir değer görürseniz bir çarpma, program tarafından çarpma testinin uygulandığı ve burada çarpma sayılarını gösteriyor size bununla ilgili. Bu kısma onun için dikkat edin, detect collision kısmına. Çarpmanın olup olmadığı ilgili bilgileri buradan görebilirsiniz. Ya da şu alt taraftaki çubuk bar üzerindeki kırmızı oluşan çizgi hatları da aynı zamanda size buradaki collision'ları tespit etmek için kullanabilirsiniz. İstatistik kısmında da makine zamanı, kaç metrelik bir takımın hareket kabiliyetine sahip olduğu gibi çeşitli parametreler var. Display kısmında sizin takımla ilgili işte şaftının görünüp görünmemesiyle ilgili bilgiler var. Ee, işte holder'ın görünüp görünmemesiyle ilgili açabilip kapatabiliyorsunuz. Takımın transparan yapılıp yapılmaması ile ilgili parametremiz var. Hemen alt kısımda da örneğin şimdi katı simülasyonu kapatalım. Toolpath açalım. Yani çizgisel simülasyonla ilgili kısmımıza bakalım. Burada da çizgisel simülasyon ilgili olan kısım. Şuradan play diyoruz simülasyon için. Yürütmek için simülasyonu play'e basıyoruz. Buradan ileri adım adım step step gidebiliriz ya da geri gidebiliriz step step. Tamamen bize bağlantılı. Her bir adımını buradan kontrol edebiliriz. Ya da buradaki top, topu geriye sarıp takımın geriye doğru yaptığı hareketi görebiliriz. Yani simülasyonda geri sarma modu olarak düşünebilirsiniz bunu. Yarıdan ötesi ileri sarma, şuradaki çizgiden gerisi de geri sarma olarak nitelendirebilirsiniz. Pause deyip adım adım yine yürütebilirsiniz. Bu kısımda en çok benim kullandığım Toolpath Before Position. Ee, sizin de en çok tercih edeceğiniz budur diye tahmin ediyorum. Ya da e, Tail diye ikinci bir seçenek var. Burada da takım yolunu oluştururken bir sonraki arkadan gelen takım yolunu silerek hareket ettiriyor e, program size. E, ama ben genelde Toolpath Before Position'ı kullanıyorum. Şu an tail kısmının takım yolunu gösteriyor. Bakın şimdi biraz sonra arkadan silmeye başlayacak bu takım yolunu. Evet, bakın şu an silmeye başladı. Ve bu da size görüntü kalabalık açısından aslında güzel bir çözüm. Ben genelde bununla ilgili Toolpath Before Position kullanıyorum.
Takım yolu simülasyonu. Durduralım. Şimdi de çizgisel simülasyonu kapatalım. Stok simülasyonunu açalım. Burada da modumuz standart ve operasyon modu ve burada iki tane seçenek daha var alt taraflarda. Kütüğü transparan olarak göstersin mi seçeneği ya da e, ilk çarpmada dur, stop to stop on collision ya da show part comparison kısmını açarsak, comparison kısmı açıldığı zaman da stokla kütük hedef arasında karşılaştırma. Burada dikkat ettiğiniz üzere mavi olan kısımlar aslında hala işlenmemiş olan kısımları program tarafından e, bize tanımlıyor. Şuradaki mavi olan kısımlar. Ve altta da e, bununla ilgili kıyaslama. Onda bire kadar parça ile hedef arasındaki onda bir milimetre talaşa kadar kıyaslamaları bize gösterecek. E, bununla ilgili bilgi kısmımız mevcut. Play diyelim, devam ettirelim konuyu. Hatta hızlı bir şekilde ilerletelim bunu. En son kısmı açtım. Evet, komple simülasyonu bitirdi. Bu kısımdaki arayüzümüz bu şekilde. İsterseniz biraz infodan bahsedeyim. Burada mesela dediğim gibi az önce hangi parametrede hangi devirle çalıştığı ilgili bilgilerimiz mevcut. İşte en son kırk beş derecelik pah takımı kullanılmış. İşte Detect Collision kısmı, buradan çok dikkat etmeniz gereken nokta Detect Collision'da size parçayla kütük arasında ya da stok arasında çarpışma olup olmadığını bilgisinin verildiği kısım. Detect Collision kısmında örneğin burada bir değer görüyorsanız bir çarpma söz konusudur. Bu program arasında e, holder'la kütük arasında olabilir bazen. Bazen şaftla parça arasında olabilir. E, bunlara dikkat edin. Buradaki Detect Collision kısmındaki kısma dikkat edebildiğiniz gibi aynı zamanda şu alttaki bar kısmında da eğer bir çarpma varsa buradaki kısımlar kırmızı bir renkte, uyarı bir renkte çizgisel oluşur burada. Örneğin şuradaki oluşturulan sarı çizginin yerinde kırmızı çizgiler oluşur ve bunlar aslında da program için bir collision'dır, yani çarpmadır. İster bu buradaki bardan takip edebilirsiniz çarpma olup olmadığını. Çünkü parlak kırmızı olarak karşınıza çıkar. İsterseniz info kısmındaki detect collision kısmına da dikkat edebilirsiniz. İstatistik kısmında da e, komple tamamının işte program içerisinde kaç dakika sürdüğü, kaç metrelik bir takım yolu oluştuğu, işte makine zamanı gibi e, istatistik değerlerimiz mevcut. Close deyip kapatıyorum e, simülasyon kısmını ve gerekli bilgileri edindikten sonra program oluşturmaya devam ediyorum. E, bir sonraki eğitim videomuzda görüşmek üzere.